Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, Hollandaca konuşturan cümlelerde bugün sizlere Zullen yardımcı fiiliyle yapılmış cümleleri ve günlük hayatta karşımıza çıkabilecek, kullanabileceğimiz cümleleri göstermeye çalışacağım. Hazırsanız buyurun başlayalım. Bu arada kanala abone olup like bırakmayı unutmayın lütfen. Hemen cümlemize geçiyoruz. Ik zal morgen naar de winkel gaan. Yarın mağazaya gideceğim. Burada zullen yardımcı fiili öznenin birinci tekil şahsı olan ik'e göre çekimlenmiş ve zal haline gelmiştir. Morgen ekiyle de gelecek zamanı ifade ediyor. Tekrardan cümlemize bakalım. Farklı versiyonda. Ik zal morgen naar de ziekenhuis gaan. Yarın hastaneye gideceğim. Ik zal morgen naar de ziekenhuis gaan. Yarın hastaneye gideceğim. Ziekenhuis arkadaşlar hastane demek. Bunu unutmayalım. Burada ikinci fiilimiz, ana fiilimiz gaan gelmiş. Unutmayalım. Zullen we vanavond uit eten gaan? Bu akşam dışarıda yemek yiyecek miyiz? Uit gaan arkadaşlar. Dışarıda yemek yemek uit eten gaan. Unutmayalım. Bunu bir kalıp olarak ele alalım. Zullen jullie morgen studeren? Morgen gelecek zaman cümle, kelimemiz gelmiş cümleye. Bu durumda siz yarın ders çalışacak mısınız olurdu. Oluyor. Eğer morgen olmasaydı arkadaşlar yapalım, edelim anlamını veren bir anlama bürünecekti Zullen yardımcı fiilimiz. Hij zal zijn huiswerk maken. O kendisinin ödevini yapacak. Hij zal maken, o yapacak. Neyi? Zijn huiswerk, ödevini. O ödevini yapacak. Hollandaca konuşturan cümleler. Zij zal de boek lezen. O bayan kitap okuyacak. Zij zal de boek lezen. O bayan kitap okuyacak. Buradaki zij arkadaşlar öznenin üçüncü tekil şahsı olan bayanlar için kullanılan o anlamındadır. Zij zullen met de trein reizen. Zij zullen met de trein reizen. Onlar trenle seyahat edecekler. Met de trein reizen. Trenle seyahat etmek. Cümleleri bu şekilde ayırıp kafanıza, zihninize yerleştirirseniz arkadaşlar daha sağlıklı öğrenme olmuş olur. Mesela week vakantie gaan ya da volgende week vakantie gaan. Gelecek hafta tatile gitmek. Wij zullen volgende week vakantie gaan. Biz gelecek hafta tatile çıkacağız.
Hemen diğer cümlemize bakalım arkadaşlar. Langskomen, uğramak, ziyaret etmek. Zullen ze vanavond langskomen? Onlar bu akşam uğrayacaklar mı? Onlar bu akşam ziyaret edecekler mi? Zullen ze vanavond langskomen? Zal ik je helpen met koken? Sana yemek yapmada yardımcı olayım mı? Burada arkadaşlar bir zaman dilimi olmadığı için zullen yani zal yardımcı fiilimiz meli malı şeklinde cümleyi yumuşatmış. Zullen ze het boek lezen? Onlar kitabı okuyacaklar mı? Het boek lezen. Kitap okumak. Zullen ze onlar. Het boek lezen. Kitabı okuyacaklar mı? De baby zal straks in slaap vallen. In slaap vallen. Uykuya düşmek. The baby zal straks in slaap vallen. Bebek yakında uykuya dalacak. Straks çok yakında demek arkadaşlar. Wij zullen straks lunchen. Lunchen öğlen yemeğini yemek. Wij zullen biz yapacağız, edeceğiz. Straks az sonra, kısa bir süre sonra. Yani yakında öğlen yemeği yiyeceğiz. Wij zullen straks lunchen. Naar het feest komen. Partiye gelmek. Zij zullen naar het feest komen. Onlar partiye gelecekler. Zullen we samen naar de film gaan? Beraber sinemaya gider miyiz? Naar de film gaan, sinemaya gitmek. Samen naar de film gaan, beraber sinemaya gitmek. Zullen we, biz beraber sinemaya gidecek miyiz? Zullen we iets drinken in het weekend? Zullen we iets drinken in het weekend? Hafta sonu bir şeyler içelim mi? Zullen we koffie drinken in de ochtend? Sabah kahve içelim mi? Zullen we koffie drinken in de ochtend? Sabah kahve içelim mi?
Hollandaca konuşturan cümleleri devam ediyoruz. Zij zullen morgenochtend vertrekken. Morgenochtend yarın sabah demek. Vertrekken ayrılmak. Zij zullen morgenochtend vertrekken ise onlar yarın sabah ayrılacaklar buradan. De kat zal in de boom klimmen. Kedi ağaca tırmanacak. De kat zal in de boom klimmen. Kedi ağaca tırmanacak. Klimmen tırmanmak. Zullen we de hond uitlaten? Uitlaten arkadaşlar, dışarıda dolaştırmak. Zullen we de hond uitlaten? Köpeği dolaştıralım mı? Yani dışarı çıkmasına izin vermek anlamında verebiliyor diyebiliriz. Zij zullen binnenkort hun huis verkopen. Zij zullen binnenkort hun huis verkopen. Onlar yakında evlerini satacaklar. Binnenkort. Verkopen da arkadaşlar satmak. Binnenkort yakında. Çok kısa bir süre sonra. Ik zal het je laten zien. Ik zal het je laten zien. Sana onu göstereceğim. Senin onu görmene izin vereceğim. Wij zullen later naar de markt gaan. Daha sonra pazara gideceğiz. Wij zullen later naar de markt gaan. Daha sonra pazara gideceğiz. Sevgili arkadaşlar, ders videosunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.